Hepinize merhaba Transformers severler. Uzun bir zamandan sonra yeniden bir aradayız. Evet, bayağıdır video çekmiyordum. Yine bunun sebebi sınavlardı. Ayrıca stop motion çekimleri de vardı. Yine ben de video çekmek istiyordum ama o zaman da stop motion süresi uzuyordu. Bana da bayağıdır soruyorsunuz film ne zaman gelecek falan diye. Ben de bir an önce yetiştirmek istiyorum ama aynı zamanda çeşitli faktörler de var. Yine daha güzel olmasını istiyorum önceki 3 bölüme kıyasla. Ve dizide de yine setleri ve dekorları yaptım ama bazı kısımlarda yeniden düzeltmeler yaptım. Çeşitli bina maketleri yapmıştım. Instagram'da bununla ilgili storyler atmıştım. Yani gönderiler atmıştım. Onları oradaki kartonların etrafını saracak şeyler arıyordum. Neyse, onunla ilgili detayları daha sonrasında başka videoda anlatmayı planlıyorum. Bugünkü konumuz yeni sürpriz kutu açılımı. Artık kaç olduğunu takip etmiyorum. Yine oynatma listesine bir daha bakınca fark ederim. Yeni sürpriz kutu açılımı çok uzun olan bir seri. Yani yine kayda değer miktarda video çekiyorum bununla ilgili. Yine HobbyLink Japan sitesinden gelen bir figür var. Açıkçası sipariş etmeyi hiç düşünmeyeceğim bir figür. Açıkçası başka bir figür sipariş edecektim ve son anda bu çıktı ve bu figür stoklara girdi ve çok az sayıda vardı bundan. Ve bundan almaya karar verdim. Fiyatı da çok uygundu. Çok güzel bir figür olacağını düşünüyorum. Yine böyle 2-3 ayda bir video atmayı planlıyorum. Yani o figür videosu atmayı planlıyorum. Yani uygun olursa 3-4 ay yine stop motion'lar için figürler almayı planlıyorum. Bu arada Rise of Energon tek stop motion projemiz olmayacak. Başka ileride de projeler yapmayı planlıyordum. Bu ileride de işime yarayabilecek bir figür olacağını düşündüm. O yüzden aldım. Açıkçası Türkiye'de hiç olmayan bir figür. Hiç incelemesi olmayan bir figür. Umarım herhangi bir başka bir yerde videosu çıkmamıştır şimdilik. O halde yavaştan kutumuzu açalım. Tabii açmadan önce birazcık da inceleyelim. Yine küçücük bir kutu. Geçenkine kıyasla nispeten birazcık daha küçük. Nereden açsam bilmiyorum. Yani buradan da açabilirim ama biraz ters olur. Yani şu kısımlar PTT'nin şeysini ters asmış mesela. Bu kötü olmuş. Bu böyle olacak. Mesela buradaki etiketi buraya değil de şuraya da yapıştırabilirlerdi. Burada şeyin logosu olacakmış normalde. Neyse, buradan açmayı planlıyorum.
Burada bazı bilgiler yazıyor. Gereksiz bilgiler, can sıkıcı bilgiler. Buradan kessem bir şey olmaz dolayısıyla. Şöyle yavaştan açalım. Sonra şu taraftan açalım. Evet. Bu sürpriz kutu açılımları çok hoşuma gidiyor benim. Benim en sevdiğim serilerden bir tanesi. Sizin de hoşunuza gidiyorsa bunu videoya beğeni atarak da bildirebilirsiniz. Evet. Şurada. Şöyle içini göstermeyeceğim şu an. İçine elimi koyacağım ve çıkartacağım. Niyetim bu yönde. Şurada görülüyor. O halde çıkartıyorum. 3. Ya da şöyle tutayım. Şuradan gösterebilirim bu sayede. O halde çıkartıyorum. 3, 2, 1. Buyursunlar. Studio Series 70. Şurada 65 yazdığına bakmayın. Normalde Studio Series 70 olması gereken Bumblebee figürümüz. Yani diğer adıyla B127 figürümüz. Yine çok güzel Cybertron formunda karşımızda. Acayip miktarda kusursuz görünen bir figür. Çok mükemmel. Sandığımdan daha ufak bir figür olmuş. Açıkçası ben birazcık daha büyük bir figür bekliyordum. Öyle garip bir olay var. Yani küçüklüğümden kalma bir durum var figürlerle ilgili. Size onu anlatmamıştım galiba. AliExpress'ten bir keresinde figür sipariş etmiştim. Yani birkaç tane figür sipariş etmiştim. Ve Deluxe Class figürlerdi bunlar. Deluxe olması gereken figürler. Ama Voyager Class boyutuna geldiler. Şu boyuta falan geldiler. Mesela şu incelemesini gördüğünüz Lockdown figürü vardı. Ha, bu değil yalnız. Daha büyük versiyonun yine Movie Series'in çakma versiyonuydu. O boyutlarda figürler gelmişti. O zamandan beri de Deluxe Class figürlerde bir yanılsama oldu böyle. Figürleri daha büyük bekliyorum ama böyle küçük geliyorlar ve çok şirin oluyor böyle açıkçası. En azından kafasını mesela daha büyük bekliyordum ama küçük geldi açıkçası. Bu güzel bir şey. Figürümüz yine mükemmel görünüyor. Onu şuralardan da kurtaracağız tabii ki de.
Kutuya zarar gelmesin. Açıkçası şu an Instagram'da da herhangi bir gönderi yapmadım bununla ilgili. Tamamen size sürpriz olsun diye. Evet. Figürümüz mükemmel. Çok güzel sarıya boyanmış bir figür. Bunda normalde ben repaint yapacaktım ama vazgeçtim açıkçası. Bunu gördükten sonra bu haliyle bile mükemmel görülüyor. Çok güzel. Yalnız kaç adımda dönüştüğü hiçbir yerde yazmamış. Galiba şurada yazacaktı. Onu eklememişler ama neyse. Şu araç formuna tekrar bakınca bunu almakla ne kadar doğru bir karar yaptığımı görüyorum. İyi ki almışım yani. Çok güzel. Yani şu kısımlar falan. Araç formu bunun çok güzel özellikle. Evet, en yakın zamanda kutu açılımı gelecek bunun da. Evet, sürpriz kutu açılımımız böyleydi. Studio Series 70 Bumblebee figürü geldi. Yine Türkiye'de ilk olacak bir figür. Açıkçası böyle Türkiye'de ilk figürleri almayı planlıyorum. Yine stop motion'larda da iş görür. Bunu da diğer serilerde falan kullanabilirim. Çok güzel. Mümkün olduğunca fazla kullanmaya çalışacağım. Çünkü mükemmel görünümlü bir figür. Umarım beğenmişsinizdir. Ve merak etmeyin, stop motion en kısa zamanda gelecek. Yani çekebildiğim en kısa zamanda. Ona bir bakacağım açıkçası. Çekimleri falan. Şu an hiçbir şey için söz veremem. Ama daha iyi şeyler olacak. Onunla ilgili başka videolar da gelecek ileride. Yeniden video atmaya başlayacağım. Şu sınav dönemi de bitti zaten. Yani yarın bir yine kolay basit bir sınav var. Ondan sonrası da bitiyor ve bunun kutu açılımını daha iyi bir şekilde yapabileceğim. O halde şimdilik bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.